Aa, Selena, niye geldik buraya? Neresi burası?
Birazdan anlarsınız.
Yoksa burası gizli oda mı?
Aferin Nazlı, bak ilk önce sen anladın.
Olamaz. O bahsettiğin gizli oda burası mı?
Hani şu anahtarını bir haftalığına aldın.
Aynen öyle.
Ay, çok heyecanlı.
İnanamıyorum kızlar, gizli odaya gireceğiz.
Doğrusunu söylemem gerekirse ben de en az sizin kadar heyecanlıyım kızlar. Çünkü bu benim de gizli odaya ilk girişim olacak. Hadi bakalım.
İyi ama biz burada ne yapacağız Selena?
Akrabalarınızla tanışmamız lazım. İçimden bir ses birdenbire ortaya çıkan bu akrabalarınızla Aslı yengenizin bir bağlantısı olduğunu söylüyor ama...
Gerçekten mi?
Ya tam olarak emin değilim. Fakat gizli odadaki belgelerden bir şeyler bulabiliriz. Kızlar korkmayın. O Sores. Gizli odanın sorumlusudur. Merhaba Sores.
Merhaba Selena. Sonunda seninle tanışabildik.
Evet, sonunda gizli odanın anahtarını alma hakkına sahip oldum. Bunlar Selin, Leyla ve Nazlı. Dünyadaki kötülüklere karşı olan savaşımda bana yardımcı olan üç arkadaşım.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Size nasıl yardımcı olabilirim hanımlar?
Sores, aslında biz de tam olarak ne tür bir yardıma ihtiyacımız olduğunu bilmiyoruz. Kısacası derdimizi anlatalım. Bu küçük üç kızın Aslı adında bir yengeleri var.
Aslı, ha? Şöyle biri olsa gerek.
Evet işte bu Aslı yengemiz.
Başka?
Bir de şu anda yanlarında yaşadıkları baskın dayıları var.
O da şöyle biri olsa gerek.
Evet, baskın dayımız bu.
Bakalım Baskın Bey gerçekten de dayınız mıymış? Sores, tam olarak öğrenmek istediğim şu. Leyla'cığım, bu Baskın dayınız Aslı yengenize ilk defa geçen hafta cumartesi günü tanışmışlardı, değil mi?
Evet, cumartesi akşamüstü bize geldiklerinde.
Heh, acaba Aslı ile Baskın'ın cumartesi akşamüstünden önce bir araya geldiklerine dair bir belge var mı elinde?
Hemen bakalım. Ha, evet. Şöyle bir şey var.
Sen benim aradığım akraba olabilirsin.
Evet kızlar, tahminimde yanılmamışım. Bu baskın dayı gerçekten akrabanız falan değilmiş.
İnanamıyorum Aslı yengeme ya.
Bizi evden göndermek için yaptıklarına baksanıza.
Amcama da söylesek inanmaz ki şimdi. Aslı yengemiz arkamızdan tam bir saat boyunca ağladı çünkü.
Peki şimdi ne yapacağız Selena? Ne olacak? İyilerin dostu Selena ona dersini verecek tabii ki. Değil mi Selena?
Değil.
Nasıl? Bize yardım etmeyecek misin?
Bence bu sorunun üstesinden siz özel yetenekleriniz ve zekanızla gelmelisiniz kızlar.
Mesela?
Mesela öyle şeyler yaparsınız ki Müzeyyen yengeniz ve baskın dayınız sizi ağırladıklarına bin pişman olup bir an önce amcanızın evine geri göndermek isteyebilir.
Anladım galiba.
Ben de anladım.
Madem anladınız, o zaman sizi sözde dayınızın yanına bırakıp ben de bana ihtiyacı olan insanlara yardıma gideyim. Teşekkürler Sores.
Rica ederim Selena. Benim için bir zevkti. Yapabileceğim başka bir şey varsa...
Teşekkürler. Eğer tekrar yardıma ihtiyacım olursa <laughs> anahtar bendeyken gelirim.
Aslında benim bir konuda yardıma ihtiyacım olabilir.
Neymiş o? Söyle bakalım küçük hanım.
Şimdi benim bir arkadaşım var da adı Ozan. Onun geçmiş kayıtlarına falan baksan hani eskiden kız arkadaşı sevgilisi falan var mıymış diye.
Selin.
Tamam yok bir şey.
Teşekkür ederiz Sores. Hadi kızlar gidiyoruz. Hazırız değil mi?
Selin! Şöyle bir baktım da Ozan'ın ilk aşık olduğu kız sensin.
Ay, harikasın Sores, çok teşekkürler.
Hadi Selin, hadi.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.